Arkadaşlar, Among Us oynayayım dedim. Oyun açtım. Görünmezim. Baksanıza. Görünmezim arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın bu arada. Gireceğim, buradan bir tane şapka seçeceğim bakalım. Ne? Renk değişiyor da alt da değişmiyor. Kafa da değişmiyor. Arkadaşlar, görünmezim bildiğiniz. Ne bu? Çok merak ettim. Arkadaşlar, görünmezim ya bildiğiniz. Arkadaşlar, bunun nedenini yazabilir misiniz belki? Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen 40 abone olalım arkadaşlar. 40 abone olalım. Çok güzel bir video gelecek. Çok. Aa, ha? Aa, ana. Şimdi doğdum. O zaman şimdi şapkalar da gelir. Evet, geldi harbiden de. Arkadaşlar. <laughs> Bu neydi ya? Hiçbir şey anlamadım. Kafam. Tuvalet kağıdı kalsın kafamda. Ne? Rengim de beyaz. Beyaz. Köpek seçmiyoruz. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl? Görünmez oldum sonra birden. Hadi ya, birileri gelsin. Görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen abone ve like atın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, abone ve like. Arkadaşlar, 40 abone, 40 abone olalım. Çok güzel. Messi editimi beğendiniz mi? Ronaldo, LeBron James. Pepsi, Epsi, Pisi, Su. O çok güzeldi. Gülmekten öldüm izleyince. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın.